Mıyım? Kullanmam. Ama yok mu? Var. Hepsi duruyor.
Tabii atom yok gibi kullandık ya da biz öyle anladık. Yani atom orada artık yok filan gibi konuştuk.
Biz yani böyle tefekkür etmişiz yani.
O bizim alemimize öyle yok diye geçmiş.
Bak, alem-i şehadet yıkıldıktan sonra B K'ya girecek gibi şekilde tamir edilecek diyor.
Nefis ölümü tadacaksa cennette de bizle beraber mi olacak?
Niye tamir edilsin?
Biz buna nefis dedik ya.
Nefis bedense falan.
Hangisine nefs dedik?
Cesede.
He. E, bu tadacak tabii.
Tadacak diye.
Ya şey, senin cennete gittiğin zaman çocukluktaki elemin tırnağını kesmiştin, elini kesmiştin. Hepsi. Ya acayip bir şey yani. Cennetin garip olmasının sebebi cismaniyet var. Aynı anda ceset var. Beden var. Ee, şey de var. Ne dedik? Ceset, beden hepsi var.
Alem-i şehadete benziyor sanki.
Şeydi, te, şurada tefekkürümüz zorlanıyor. Belki Osman abi de aynı şeydir. Ben biraz daha açık konuşayım. Hani böyle terakki, bu bedenin gitmesi, terakkinin bitmesi manası ya abi. Yani ve imbisatın bitmesi, inkişafın devamı ama hani bunu da madem orada olacaksa neden imbisat devam etmiyor gibi bir şeyin
Tam tersine imbisat devam ediyor, inkişaf devam etmiyor.
doğru, imbisat devam ediyor.
He.
Yani bunu bunun işte bunun gitmesi
O devam ediyor yani. Cennette de terakki yok mu? O zaman cesedi çıkarsan terakki nasıl olacak?
ama inkişaf yok.
İnkişaf yok ama o var olanı, imbisatını bitiremedin ki inkişaf olsun. Bir şeyin olabilmesi için bana dediler ki abi cennette bıkmayacak mıyız? Yani yap yap yap. Lan bir yerde sen bana diyeceksin ki abi geldim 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 bitirdim lan boşluğa geldim. Başka yer yok mu? Sen bitir de ondan sonra bana gelirsin. Bir an bir ana benzemeyecek. Bir mekan bir mekana benzemeyecek. Bir alet bir alete benzemeyecek. Sonsuz. Abi en sonu, en sonu yok bunun. Sonu yok bunun. Bitir bana gel abi kitabın sonuna. Abi ne yapacağız şimdi? O zaman ben sana köprü koyarım. Yok yani böyle bir şey. Şimdi bedensel hayatı istemeyecek miyiz? Cismani hayatı istemeyecek miyiz yani? Bu diyor alem-i şehadet, kıyamet koptu, dağlar uçtuğu zaman, denizler yandığı zaman ne olacak? Allah atacak mı çöpe bunu? B K bir park olacak. Bak, gezmek için bir park. Yani B K suretine dönüştürülecek. Gezeceğiz. Vay be. Ulan şu dükkancı namazı geç kıldım lan. Şu yemek için ben namazı bir şey yapmadım. Şu yatak için ben beş dakika geç kalktım. Yani dolaşacağız yani. Tatlı bir şey olacak. Gezinti yeri ya. B K'ya dönülecek diyor ya yani. Baki bir surete dönüştürülecek. Bak sureti şey olacak ama bakiye dönüşecek. B K sureti, baki suretine dönüştürülecek diyor bu.
Bu derste sormuştuk cismani diriliş hatırlıyor.
<laughs>